Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize kocaman selamlar.
Hepinize koca selam selamlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Oldu zaten. Aa, kaydediyormuş. Şimdi arkadaşlar ödüllerimizi açacağız. Burayı ben açacağım. Büyük mega, mega kutuları kardeşim açacak. Elim terlemiş ya. Ay nereye gidiyor? <laughs> Tamam şimdi açıyoruz. Öyle bir benim telefonda öyle bir açılıyor sanki. Şimdi kamera ne Carl Dynamite çıktı. Daryl çıktı. Aha bir şey çıkacak. Ne çıkacak? Rico. En sevdiğim aksesuar bu, ultiyi dolduruyor. Çok iyi. Aa sen megakutuları açacaksın. İnşallah çıkar. Dur şunu açayım bir. Ee, Jackie. Jesse. Jackie Jesse. Bak Jackie. <laughs> Dynamite. Ondan sonra savaş kutusu. Spike çıktı. Arkadaşlar bu arada Spike bir anda uçtu. Şimdi otuz dokuz altın. Dynamite, El Primo, Nani. Nani yapıyorum. Şimdi açıyoruz. Devam ki. yüz altın. yüz altın. mister Pay öyle bir geliyor karakter çıktı. <laughs> Değil mi? Ee, oha yirmi sekiz tane yok daha neler. Şimdi şöyle gücü boş ver, sonra şey yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim mega kutuyu açacak. Hazır mısın? Hadi aç. Abi. Hadi ya beş yazma ya. beş yazdı ya. iki yüz altın. Güzel. Barley, Poco, Nani, Tick, Frank. dört yüz jeton kaldı. Ama güzel ödül, güzel de karakter gelsin istiyoruz biz. Şimdi arkadaşlar on üç bin mega kutusunu açacağız. Ellerim titriyor. Bakın ellerim titriyor. Nasıl oluyor? Şunu şöyle, şöyle kaydırayım. Heh. Tamam aç. Aynı anda açalım. bir, iki, üç. Aynı anda açtık. Ne oluyor ya? Mega kutu gelmedi.
üç, altı yazdı. altı yazdı. Bir şey çıkacak, titriyorum bak.
Şey çıkacak.
Aksesuar çıkacak ya.
Hmm.
Of. Ben bir bir, bir düşüncesindeyim. Bir bir çıkabilir düşüncesindeyim. Bir dakika biraz duralım.
Aksesuar çıkacak ya. Hmm.
Açıyoruz. bir, iki, üç. Ay Allah cezanı vermesin ya.
Bu neyin aksesuarı?
Ne yazayım? Aa, Pem'in aksesuarı güzel.
Ne yapıyor?
Can veriyor bin iki yüz bir anda. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Şuradan bir bakalım. O güç şeyi. Buna çıktı. Buna aksesuarı çıktı. Başka. Arkadaşlar isterseniz başka hesaptan da açayım. Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi on beş ödülü açacağız. Bekle kardeşim, bekle bekle. Arkadaşlar on beş ödül açacağız. Tabi girerse yani, girmiyor şu anda, çalışmıyor. Hadi ama, hadi ama. Nasıl çalışmıyor? Sistem işlemi yanıt vermiyor. Vermeli abi, vermeli. Burada video çekiyoruz akıllım. Şurada. Açıyoruz arkadaşlar. Bunlar beni girmiyor. Mega kutuyu sana işte ama.
Hı hı.
Zaten mega kutudan bir şey çıkacak.
Ben açmak istemiyorum.
Arkadaşlar karakter çıkacak. Jackie çıktı. Oha lan, Jackie çıktı videoda, Jackie çıktı. Oh be.
Ee, bu arada e, bu küçük hesap ya, söylesene ezik hesap.
Geri gidiyor. Ha geldi. Geri gidiyor. Ha geldi. Bu arada arkadaşlar bu küçük hesap. Yani bu şeyler çıkmak normal. On elmas araya. Şimdi. El Primo Shelly. Savaş kutusunda. Bull ve Jackie. Abi Jackie çıkması çok güzel oldu.
Ben çok seviyorum.
Oh şey arkadaşlar. Bu oyun dondu. Devam ediyoruz. Parayı boş verin şimdi. Para olay değil şu anda. Jackie verdi gene. Gene açıyoruz. Gene açıyoruz. Vallahi bir şey çıkacak sandım. Bu arkadaşlar hesap bir seviye alış. Yani her donmadı kardeşim. Şuradan. Aa bu kadar mıydı ya? Çok çabuk bitti.
Küçük olduğu için daha çabuk açtık ya.
Elmasını alalım. Aç bakalım. Şimdi kutuyu açıyor.
Katil olacağız. Ne yapalım?
Streslendim değil mi? Eğer altı. Yazar bak sen senden beklenir kardeşim benim. Hadi yaparsın sen. Sen kralsın. Arkadaşlar altı yazdı, karakter çıkıyor. Yavaş aç.
Aksesuar çıkar belki.
Hayır, aksesuar çıkmıyor, hepsi bir seviye.
Hı.
Aksesuar nasıl çıksın? Arkadaşlar karakter çıkacak. Yemin ederim çok merak ediyorum şu anda. Eğer efsane falan çıkarsa var ya. Hadi bak ya.
Çıkmaz ki.
Aynen, çünkü baya savaşçı yok.
Yani.
Bilmiyor musun sen bunu?
Aa,
Rosa. <laughs>
kalan ve
Ender çıktı. Bari başka bir şey çıkaydı ya. Neyse arkadaşlar.
eee şimdi Rosa'ya
Rosa'ya verelim bakalım. Zaten bunlar hepsi bir seviye olacak kardeşim. Bunları seviye yapmayacağız. Arkadaşlar daha bitmedi. Şunlar da var.
var. Daha, daha var mı?
Aynen Jesse'yi alalım. Arkadaşlar benim telefonumdan çok yavaş geliyor. Sanki geri gidiyor. Baksana.
Ne?
<laughs> Geri gidiyor gidiyor geri gidiyor geri gidiyor. beş dakika daha sürebilir yani.
Hmm.
Yok. Şimdi değerli paracığımızı alalım. Alalım alalım. Shelly'e verelim. Shelly. Shelly çok iyi.
Şirinki yok mu ya?
Büyük kutu açıyorum. üç yazdı. üç yazdı, bir şey çıkmadı. elli paracığımızı alalım. Küçük, küçük savaş kutusu açıyoruz. Barley Shelly çıktı. Alt takım etkinlikleri çıktı arkadaşlar.
Yani.
Takım etkinlikleri yerine götürdü. Şimdi yirmi beşin gene Shelly'e verelim. Shelly'yi sadece full yapacağız. Diğer hepsi şey olacak. Bir seviye, tamam mı? elli verdik. Ne para verdi amma da ya. altmış bir para. Nita ve Rosa ve den El Primo geldi arkadaşlar.
Ama biz onlara sıfır seviye yapacaktık, geldik.
Evet arkadaşlar, üç karakterimiz oldu. Jessie, Jackie ve Rosa. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha hoşça kalın mı diye diyelim, o videoda çekme sıkıntısı var.
Bir, bir oyun.
Yok zaten video on dakika oldu, bir gigabayt. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.